Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir çalışmayla karşınızdayım. Fransızca, İngilizce, Türkçe karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin yetmiş dördüncü videosuna geldik. Bu seri yüz videodan oluşuyor. Her videoda üç farklı cümleyi çalışıyoruz. Toplamda üç yüz cümle. Yani seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışan herkes üç yüz cümle çalışmış oluyor. Temel olarak çeviri çalışıyoruz. Türkçeden Fransızcaya, Türkçeden İngilizceye cümle çevirisi yapıyoruz. Cümlelerin Fransızcası, İngilizcesi yapısal olarak dil bilgisi açısından birbirine ne kadar benzer, nasıl farklar vardır, mantık nasıl işliyor ona bakıyoruz. Kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz. Hem Fransızca hem İngilizce ve dil bilgisi çalışıyoruz. Farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız ilgili videoların kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Bu seriyi hem Fransızca öğrenmek isteyenler için, hem İngilizce öğrenmek isteyenler için hem de aynı zamanda Fransızca, İngilizce çalışanlar için çok faydalı bir seri. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. İzleyip çalıştığınız videoları beğenip yorum yazabilir, fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka öğrenciler, takipçilerle paylaşabilirsiniz. Çan zil işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir, gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoların linklerini Fransızca, İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderip onların da faydalanmasını, çalışmasını sağlayabilirsiniz. Yine aklımdayken YouTube'un süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış yapan, yorum yazan, fikirlerini benimle paylaşan takipçiler, öğrenciler var. Onlara da teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. İlk cümlemiz. Kolay, kısa bir cümle ama işimize yarayacak güzel öğeler var. Sınava yalnızca birkaç gün kaldı. Il ne reste que peu de jours pour l'examen. There are only a few days left for the exam. Şimdi şurada il reste kısmı var. Kaldı karşılığını veriyor. Kaldı.
There are'la birleştirsek olur mu? E olur. Şöyle bir birleştirelim. Şimdi şurada bakın çok önemli bir şey var. O da ne que yapısı. Bu bir kısıtlama yapısı. Restriksiyon. Ve seulement'la aynı anlamı veriyor. Seulement sadece demek. Şuraya bir yıldız atalım. Ne que konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Önemli zira günlük hayatta karşınıza çok çıkar. İzlemeyenler buradan ulaşıp izleyip çalışabilirler. Sadece yalnızca karşılığı burada only ile birleştirebiliriz. Sonra peu de jours birkaç karşılığı var bakın birkaç. Peu de birazcık birkaç a few ile birleştirsek olur. Pek tabi isme bağlı gün. Days şöyle birleştirelim. Birkaç dediğimize göre Fransızca'da ve İngilizce'de gün sözcüğünü çoğul kullandık. Türkçe'de sınava yalnızca birkaç günler kaldı deseydik güzel bir cümle olmazdı. Pour edatı Fransızca'da en çok kullanılan edatlardan bir tanesi. İçin karşılığını verdi. Cümlenin Türkçesinde nerede? Sınava derken sınav için diye düşünürsek burada bakın. Şuradaki for'la birleştirelim. Sonrasında ne var? Sınav sözcüğü var. Hadi onu da farklı bir renkte alalım. Sınav, the exam'le birleştirelim. Şimdi baktığımız zaman İngilizcesinde left kaldı. Onu ne yapacağız? Onu şu kaldı ile birleştirmemiz lazım. Yani il ne reste ile birleştirmemiz lazım. Hemen tekrar bir okuyalım. Sınava yalnızca birkaç gün kaldı. Il ne reste que peu de jours pour l'examen. There are only a few days left for the exam. Videomuzun ikinci cümlesi. Biraz yalnız kalıp düşünmeme izin ver. Hatta izin verin diyelim bunu biz. Yani siz şahıs zamirine yöneltelim. Laissez-moi rester seul un moment et réfléchir. Let me be alone for a while and think. Şimdi şurada laissez-moi'yi bir alalım. İzin verin karşılığını verdi. Şimdi İngilizce'de neyle bağlayacağız? Let me be alone. Şurayı alsak olur mu? E olur, neden olmasın? Bırakın da ben yalnız durayım gibi. Şurada rester fiili var. Kalmak demek, kalmak. Aslına bakarsanız şuradaki be ile şunu birleştirebiliriz. Sonrasında ne var? Şurada seul var. Yalnız demek. E şunu da alalım biz. Birbirine bağlayalım. Alone, yalnız demek. Sonra biraz, bir dakika, un moment.
Şöyle bağlayalım. For a while'la birleştirebiliriz. Sonrasında daha önce defalarca geçti. Fransızca'da, İngilizce'de, Türkçe'de en çok kullanılan bağlaç var. Ve bağlacı. Şurada da geçti. E, cümlenin Türkçesinde nerede? Biraz yalnız kalmama ve düşünmeme izin verin gibi söyledik Fransızca'da. Yani şuradaymış gibi düşünebiliriz ama cümlenin Türkçesinde geçmedi. Ne kaldı başka? Şurada bakalım. Şurada réfléchir var. Düşünmek demek. And think derken şurada karşılığı var. Hadi bir okuyalım. Biraz yalnız kalıp düşünmeme izin verin. Bu bir emir cümlesi. Emir cümlesi. Şöyle bir çalışmamız var. Serimiz var. Bir cümle üzerinden tüm zamanlar ve kipler. Bir cümle, tüm zamanlar, kipler. Fransızca bütün zamanları ve kipleri aynı cümle üzerinden çalıştığımız bir seri var. Serinin her videosunda farklı bir cümleyi alıp Fransızcadaki bütün zamanlar ve kiplerle birleştiriyoruz. Yani o cümleyi dönüştürüyoruz. Türkçe karşılıklarına bakıyoruz. Çok faydalı bir seri. Kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Laissez-moi rester seul un moment et réfléchir. Let me be alone for a while and think. Videomuzun son cümlesi. Köpeğiyle metroya binmek yasak değil. Ce n'est pas interdit de prendre le métro avec son chien. It's not forbidden to take the metro with your dog. Şimdi hemen şurayı bir alalım. Aslına bakarsanız burada S var, değil mi? Şuraya da bir yıldız atalım. Le présentatif konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. S ve ce sont, bunlar prezentatif yani işaret sıfatı değil bunlar, sunum sözcükleri. Yine önemli bir konu. Konuyu çalıştığımız videonun kartını ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Şimdi şurayı şöyle bütün olarak düşünelim. Değil karşılığıyla it's not'la bir birleştirelim. Ama onun için de işimize yarayacak başka bir şey var. Şurada ne pas var, negasyon var. Değil içinde yine şuraya bağlamamız gerekir. Şuradaki not'la yine eşleştirebiliriz. Hemen yanında yasak kısmı var. Interdit yasak demek. Forbidden. Şöyle eşleştirelim. Sonrasında ne var? Binmek karşılığı var. Binmek. Hemen onu alalım. Burada bir fiil var.
Prendre binmek demek. Türkçe karşılığı burada to take ile birleştirelim. Niye binmek? Tabii ki bir tane isim var. Bir ulaşım aracı var şurada. Le métro. Türkçe'de karşılığı burada, İngilizcesi Fransızcayla. Aynı zaten Türkçe'de sonradan gelen isimlerden, kelimelerden bir tanesi. Şurada avec edatı var. İle demek. Köpeğiyle, köpeği ile diye düşünürsek. İngilizce'deki with ile birleştirebiliriz. İki tane öğe kaldı. İşimiz çok kolay. Öncelikle şurada mülkiyet sıfatı var. Bunu başka bir renkle işaretleyelim de karışmasın. Şununla mesela. Şöyle alalım. Son mülkiyet sıfatı. Köpeği derken onun köpeği gibi ya da İngilizce'de köpeğiniz gibi söylüyoruz. Mülkiyet sıfatları da neye bağlı? İsimlere bağlı. Şurada le chien sözcüğü var. Köpek demek. With your dog. İngilizcesi de burada. Şöyle eşleştirelim. Kolay oldu işimiz. Köpeğiyle metroya binmek yasak değil. Değildir. Ce n'est pas interdit de prendre le métro. Prendre fiiliyle kullandık. Metroya binmek. Le métro avec son chien. It's not forbidden to take the metro with your dog. Yine güzel cümleler çalıştık ve daha önce çalıştığımız güzel videoların kartlarını da ekledik. Bir sürü farklı kelime terim geçti. The end of the video, la fin de la vidéo, videonun sonu. Fransızca, Türkçe, İngilizce, karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları serimizin yetmiş dördüncü videosunun sonuna geldik. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. En başta söylemiştim. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Kanalımızın abone sayısı, öğrenci sayısı her gün artıyor. Siz de destek olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilir, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Daha çok kişi faydalansın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu serinin devamında gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İzleyip çalıştığınız videoları, videoların linkini, linklerini Fransızca, İngilizce çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderebilirsiniz. Onlar da çalışıp faydalanabilirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.